Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gürol'u trolleyeceğim. Görünmezlik iksiri içip Gürol'u korkutacağım. Çünkü bir keresinde o bana çok kötü korkutmuştu. Şimdi ondan intikamımı çok kötü alacağım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi bakalım şunu şöyle ben içeyim, ondan sonra da başlayalım. Gürol'u çok fena korkutacağım valla. Şöyle içeyim şunu. Evet arkadaşlar içtim, bakın artık gördüğünüz gibi görünmezim. Yani nasıl görecekseniz ama artık görünmez oldum arkadaşlar. Şimdi Gürol'u çok kötü korkutacağım arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım çocuklar, size şimdi mısır gevreği getiriyorum, tamam mı?
Böyle böyle şunları açayım kapatayım, açayım kapatayım.
Baba annem yok baba ya. Ben hamburger istiyorum.
Hamburger mi istiyorsun? Al oğlum mısır gevreği ya, sabahleyin öyle hamburger yenmez, tamam mı? Bakın canım oğlum benim.
İstemiyorum.
Aferin Gürol'a.
Bak tokadı yapıştıracağım şimdi ha.
Çocuk da nasıl konuşuyor şuna bakın, görüyor musunuz arkadaşlar?
Allah Allah.
Ben hiç Gürol'a böyle mi öğrettim?
Allah bıktım ha.
Şimdi şöyle şunu bayağı bir korkutayım. Şöyle kapıyı açıp kapatacağım. Kapıyı açıp kapatayım böyle.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Hayalet geldi baba.
<laughs> Öyle.
Hayalet mi geldi? Tövbe bismillah. Ne oluyor birader?
Öyle böyle açıp kapatayım.
Kardeşim hayalet geldi.
<laughs> Vallahi çok korktular.
Anne anne. Babacığım hayalet geldi.
Olamaz olamaz olamaz, ne oldu ne oldu? Herhalde rüzgardan oluyor ya. Şöyle kapatalım. Tamamdır. Ha, rüzgardan olmuş. Tamam, bir sıkıntı yok. Bakın gördünüz mü?
Kesin rüzgardan olmuştur Gürol.
Hayalet diye bir şey yok. Ma- manyak manyak şeyler düşünmeyin.
<laughs> Bakın.
Allah Allah, saçma sapan şeyler düşünüyorsunuz ya.
Aynen bak, çocuklar saçma sapan düşünüyormuş, görsen şimdi. <laughs>
Baba camlar kırılıyor.
Ne? Camlar mı kırılıyor? Ha, nasıl oluyor oğlum bunlar? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yok be, yine rüzgardan kırılmıştır.
Pat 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 pat.
Allah! Hayır hayır hayır, olamaz olamaz.
<laughs>
Babacığım çok korkuyorum ben.
Vallahi çocuklar ne yalan söyleyeyim, ben de çok korkuyorum. Şöyle kafamı masanın altına sokayım da. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Bak bak şuna bak, çocukları koruyucu halde kendi saklanıyor. Allah'ım vallahi bu fıstık beyni. Vallahi fıstık beyni bu. Şimdi şunu daha çok korkutayım da.
Babacığım salak mısın sen ya? Niye bizi koymuyorsun baba?
Oğlum ne yapayım, korkuyorum ya, Allah Allah, ben çıkmam buradan vallahi.
<laughs> Vallahi sonunda Osman'ım doğru söyledi. Şöyle iyice korkutayım, şöyle camları paramparça edeyim.
<laughs> Hala camlar kırılıyor, hala camlar kırılıyor.
<laughs> Gürol'un canını okuyacağım.
Birader, birader bu evde hayalet var. Bence dua oku.
Bence de kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen sen bizi koru Allah'ım, canım Allah'ım, yoksa Allah'ım bu hayret bizi öldürecek.
Ya yazık, çok korktu. <laughs> Çok korktu.
Hayret bizi yoksa öldürecek Allah'ım.
Şöyle şöyle arkadaşlar elime pasta alayım.
<laughs> Aa gitti. Tamamdır oğlum, bak gördün mü, dua okudum gitti işte.
Pasta da havada uçuşsun. Şöyle pasta da havada uçuşsun, korksunlar şöyle.
Aa bir dakika lan, o neydi öyle?
Şöyle.
Birader pasta havada mı uçuyor?
Evet galiba pasta modu uçuyor.
Şöyle.
Allah! Hadi çocuklar yürüyün, gidiyoruz çocuklar, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Oo! Şuna bakın arkadaşlar.
Babacığım nereye gidiyoruz?
Geçin geçin çocuklar geçin. Bu evde var ya hayaletler var. Bu eve bir şeyler olmuş.
Tam tam şöyle. Ay çok korktu arkadaşlar.
Çıkın şuradan şöyle. Heh, tamamdır.
Çok korktular.
Sen de gel bakayım. Arda kardeşim gel bakayım sen de. Gidiyoruz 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 birader, gidiyoruz.
Birader ya ben çok korkuyorum.
Şöyle hadi kedicik gelsene şöyle.
Korkma korkma kardeşim, korkma. Her şey geçecek. Tamamdır.
Oo, ben gördüm.
Birader!
<laughs>
Allah Allah, hayalet lan, uçan kedi. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok çok komik oluyor ya.
Miyav. Miyav.
<laughs> Tamam tamam bırak.
Kedicik. Okey, sen misin lan hayalet? Ha, sen misin hayalet? Seni pis kedi. Seni var ya atarım bayağı dışarı. Beni sinirlendirme. Sen misin lan bizi trolleyen?
Babacım ya mal mısın sen?
Ay kedi zannettiler.
Niye bizi trollüyorsun salak?
Bak çocuk. Bak seni atarım havuza ha. Allah Allah, babanla sen nasıl konuşuyorsun?
Osman sonunda Gürol'un ne kadar salak olduğunu anladı ama Osman'a ceza vereceğim. Yine de böyle konuşması hiç doğru değil. Şimdi ne yapayım ne yapayım acaba? Bunların oturduğu, Gürol'un oturduğu sandalyeyi mi kırsam?
Çocuklar gitti hele, tamamdır. Bir şeyler yapmamız lazım bizim. Gökçe nerede? Annen nerede?
Ha, Gürol'un oturduğu sandalyeyi kırdım. <laughs>
Allah düştüm yere. Aa, aa, Osman.
Baba ben yapmadım.
E, kim yaptı lan o zaman bunu? Arda sen mi yaptın kardeşim?
Ya birader ne diyorum, ben burada televizyon izliyorum ya.
Ya Allah'ım yarabbim, bunu kim yaptı? Herhalde sandalye dandikti. Neyse o zaman ben bunu oturayım. Çocuklar bir şeyler yapmamız lazım.
Aha, bu da kırılsın da görsün o zaman şöyle.
Annenizi arayalım, tamam mı?
Bu da kırıldı.
Allah!
<laughs> Gürol var ya.
Aa! Aa! Aa!
Vallahi iyice korktu.
Hmm. Vallahi var ya, vallahi var ya çok sinirlenmeye başladım ben ha.
Şöyle.
Yemin ederim ki çok sinirlenmeye başladım ben.
Şöyle Gürol'u havuza atacağım. Ay çok eline silah aldı.
Vallahi çok sinirlenmeye başladım ha.
Ay Allah korusun, bana sıkarsa mahvolurum valla. Şöyle saklanayım şöyle.
Nerede lan o? Neredesin hayalet?
Gerçi saklanmama ne gerek var ki.
Neredesin lan?
Aa vuruyor.
Neredesin lan?
Vallahi vuruyor bu. <laughs> Şöyle şuraya saklanayım da. Boş boş sıksın etrafa. Şöyle şöyle.
Ah, gördün mü oğlum bak. Nasıl da onu korkuttum.
Babacım ya sen bence onu korkutmadın.
Ne korkutmadım oğlum, görmüyor musun? Bak hayalet gitti. Büyük ihtimalle vurmuşumdur ben. <laughs> Benim böyle özel nişancı ateşlerim sayesinde anne bak lan ne kafasından vurdum vallahi hayaleti.
Babacım birazdan... Baba! Baba!
<laughs>
Oh, lan Osman!
Ay şöyle.
Babacım beni kaçırıyor evet.
<laughs>
Aa baba!
Lan bırak çocuğumu. Bırak çocuğumu lan, bırak çocuğumu. Lan oğlum, oğlum. Gel buraya canım oğlum, gel buraya.
Nasıl korktu ya.
Baba beni kurtar baba!
Ha, ya, gel oğlum gel.
Ya Osman'ım ya yazık korktu.
Lan pislik hayalet.
Merak etme korkma, ben annen ama beni göremezsin.
Benim benim çocuklarımdan ne istiyorsun pislik hayalet?
Ben annenim ama beni göremezsin. Gürol nasıl korktu arkadaşlar. Gürol'dan çok kötü intikam alacağım demiştim arkadaşlar. Ama Gürol cezasını çok pis ödedi arkadaşlar. Yorumlara yazın. Gürol cezasını çekti yazın. Çünkü çekti.
Allah!
<laughs> Şöyle.
Aa! Aa, donuyorum donuyorum, havuza düştüm.
<laughs> Düşersin tabi.
Baba iyi misin? Babacım!
İyiyim iyiyim iyiyim, tamam tamam merak etmeyin. Ulan, ulan bunu kim yapıyor lan? Lan var ya, lan var ya, seni bir sigaret. Çık lan dışarı.
Şöyle.
Mermim bitti lanet olsun, mermim bitti, mermim bitti.
Bunu da alayım. <laughs> Şöyle.
Aa.
Babacım Osman kaçıyor.
Osman'a şöyle.
Baba kurtar beni, havuz açacak.
<laughs>
Ah, lan bırak çocuğu, bırak çocuğu, bırak lan çocuğu.
Hatta ay, olamaz, Gürol yakalayacak beni.
Canım oğlum gel buraya. Gel buraya canım oğlum. Gel buraya canım oğlum.
<laughs> Şöyle.
Hayır hayır olmaz, hayır olmaz.
Şuraya koyayım da.
Ah, tamamdır oğlum, kurtardım seni, bir şey yok değil mi?
Babacım az kalsın beni öldürecekti.
Lan oh, bana vuruyor Allah Osman.
<laughs>
Babacım nefes alamıyorum.
Ah, ah, iyisin mi Osman?
Ay çok komik.
İyisin mi? Geç bakalım şuraya.
Ay ben de düştüm arkadaşlar yanlışlıkla.
Ah, ah, tamam canım oğlum gel.
Ay çok korktular ya, yazık.
Gel bakalım canım oğlum. Oh, oh.
Ama Gürol'dan intikam alacağım demiştim bir kere. O benimle çok kötü alay etti geçen gün. Beni çok korkuttu.
Yürü oğlum yürü.
Hah.
İçeri giriyoruz oğlum, içeri giriyoruz. Yürüyün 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 yürüyün.
<laughs> İstediğiniz kadar gelin.
Gel bakayım sen de.
Ben de sizinle geleceğim.
Tamamdır.
Ben de sizinle geleceğim.
Gel oğlum. Merak etmeyin, bize hiç artık zarar veremeyecek, tamam mı?
Göstereceğim size gününüzü.
Büyük ihtimalle şu an dışarıda. Şu an kendisi dışarıda.
Hı hı, dışarıda. Evet, kesin dışarıdadır.
Evet babacım aynen öyle.
Aha, aynen öyle. Aynen öyle. Bakın aynen öyle. Şöyle elime pastayı da alayım. Yine böyle korkutayım şunları. <laughs> Havaya havada
Uçuyor.
Ne?
uçuşuyorlar sansın.
Bastım uçuyor.
Oo, ben
Allah!
Birader, birader polis ara.
geldim. Sizin canunuzu okuyacağım.
Evet ben polis arayacağım. Hemen şöyle. Hemen şöyle polis arayalım.
Sizin canunuzu okuyacağım dedim.
Hemen polis arayacağım.
<laughs> Ay çok korktular. Ay polisi arıyorlar ya. Acaba söylesem mi ben olduğumu?
Heh, şöyle arayalım hemen şöyle.
Ya da yok yok söylemeyeyim. Ya aramasın aramasın.
Alo yüz elli beş mi?
Şöyle telefonunu kapatayım şunu.
Merhaba efendim.
Şöyle telefonunu kapattım.
Şu, ah, lan telefonum kapandı.
<laughs> Arayamazsın polisi.
Yeniden açalım hemen şöyle. Allah Allah, bu telefon niye kapanıyor ya?
Arayamazsın ya polisi. Arayamazsın. Ararsa beni tutuklarlar valla.
Bu telefon niye kapandı ya?
Şöyle
Neyse açtım.
kapansın şimdi, yine kapatacağım onu.
Şöyle.
Aa şöyle yine kapat.
Aa, yine kapandı ya bu.
Şöyle bir de bu Gürol'u vurayım da kafasına.
Ya lan ne oluyor? Ne oluyor?
Fındık kafalı Gürol, fındık kafalı Gürol.
Ah, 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 ah. Korkuyorum, korkuyorum.
Öldüreceğim sizi. Duydun mu Gürol? Seni mahvedeceğim. Senden intikamım çok kötü olacak. <laughs> Nasıl korkuyor?
Aa, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum valla.
Nasıl korkuyor valla.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Korksun şöyle. Bakın yürüyen sosis çocuklar. <laughs> Şöyle yürüsün bakalım şuradaki sosis.
Neredesin?
Yürüyen sosis mi? Ben çok korkuyorum.
<laughs> Gel Arda gel. Fındık zekalarda gel bakalım şöyle al.
Tamamdır, kaçtım.
Hayır, bana sosis verme seni pislik herif.
<laughs>
İstemiyorum ben sosis yemek.
Ay nasıl korktular vallahi, çok komik bunlar ya, yemin ederim. Ay çok eğlendim vallahi. Şöyle o zaman meyve yiyin siz de.
Baba neredesin?
Ben alın şu meyveleri yiyin, şu meyveleri yiyin.
Baba. Baba evde bir şeyler uçuyor. Baba yardım et. Baba gel.
Çocuklar ben saklanıyorum bahçede.
Şöyle. Bahçede mi saklanıyor? Allah aşkına çocukları burada hayaletin yanına bırakıp bahçede mi saklanıyor bu? Şimdi onu mahvedeceğim ya. Çocukları bırakıyor. Demek hayalet gelse ilk önce kendini kurtaracak. Nerede saklanıyor bakayım bu? Arayayım da şöyle bulayım. Şuna bak vallahi koskoca adamın yaptığı şeye bak. Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Şuna bak ağaca nasıl saklanmış ya.
Beni buldu yine, beni buldu yine.
Vallahi bu çocuk bu Gürol'un aklı yok, aklı yok.
Nerede? Allah! Ah, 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 Allah, suya düştüm.
Havuza düşsene görsün cezasını ya.
Suya düştüm. Suya düştüm.
Allah Allah ya. Çocukları bırakıp gidiyor.
Suya düştüm. Ah, Gökçe?
Al yine düş. Aa ne ne? Beni nasıl görüyor ya? Beni göremez ki, ben hayaletim.
Ee, Gökçe?
Oo, sizi öldüreceğim.
Bir dakika Gökçe, sen hayalet falan değilsin.
Nasıl ya? Ben görünüyor muyum?
Sen den ki bizi trolleyen kişi sendin.
Aa, olamaz. Hayır ben değildim, ben değildim, ben değildim.
Gel buraya lan.
Aa, aa, ben değildim, ben değildim.
Gel lan buraya. Sen de demek ki bizi trolleyen kişi.
Hayır ben değildim, ben değildim.
Sen de demek ki bizi trolleyen kişi. Gel buraya, seni yardıracağım.
Aa, ay, olamaz.
Gel buraya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi Gürol beni yakaladı arkadaşlar.
Sensin lan demek ki trolleyen kişi. İntikamımı alacağım.
Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Sen bana nasıl trollersin ha?
Bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ben Gürol'dan kaçayım yoksa bir daha bu, e, sizin karşınıza çıkamayacağım.
Gel buraya.
Gürol beni öldürecek çünkü sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.